Küçük bir iddia için buraya geldik. İki tarafta aynı mahallede yaşamasına rağmen birbirleriyle ortak hiçbir şeylerinin olmayacağını, herhangi bir iletişim içerisinde bulunmayacaklarını iddia etti. İki taraf da birbirleriyle herhangi bir alışveriş içerisinde olmak istemediklerini söyledi. Biz de sizlerin çok sayıda ortak değeriniz ve amacınız olduğunu iddia ettik. Bunu göstermek için şimdi sizinle bu oyunu oynayacağız. Kurallar çok basit. Size bazı sorular soracağız. İstediğimiz tek şey dürüst olmanız. Eğer sorunuzun cevabı evet ise bir adım ileri gideceksiniz. Hayır ise bir adım geri gideceksiniz. Arkanızda iki tane ağaç var. Bu ağaçlara kadar ulaşırsanız biz kaybetmiş olacağız. Ama eğer biz sizi tam buraya getirmiş olursak, bunu başarabilirsek sizden istediğimiz tek şey tokalaşmanız. İlk sorumuz şu. Birbirinize güvenebileceğinizi düşünüyor musunuz? Ülkenize hakaret edilse bu sizi rahatsız eder mi? Arka Sokaklar dizisini en az bir kere izlediniz mi? Bizimkiler dizisini hatırlıyor musunuz? Kemal Sunal filmlerini defalarca izleyip gülümsediniz mi? Taraftarı olduğunuz takım hangisi olursa olsun Galatasaray UEFA Kupası'nı aldığında mutlu oldunuz mu? İlhan Mansız'ın Senegal'e attığı golde büyük bir sevinç yaşadınız mı? Elinizde sihirli bir değnek olsa yoksulluğu yok etmek için kullanır mıydınız? bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan depremde tüm halk için endişe duydunuz mu? Sertab Erener Eurovision yarışmasında birinci olduğunda mutlu oldunuz mu? Barış Manço öldüğünde hüzünlendiniz mi? Özgecan'ın katledilmesini günlerce düşündünüz mü? Ülkenizden bir bilim adamının yurt dışında yakaladığı bilimsel bir başarı sizi mutlu eder mi? Ülke dışında olsanız Türkiye'nin bayrağını gördüğünüzde dikkatinizi çeker mi? yirmi yaşında bir gencin sebebi ne olursa olsun dört beş kişi tarafından dövülerek öldürülmesi sizi rahatsız eder mi? Özgürlüğünüzü elinden almak isteseler bunu engellemek için direnir miydiniz? on beş Temmuz gecesi kendi askerinize ait helikopterin temsil yeriniz olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bombaladığını gördüğünüzde büyük bir rahatsızlık duydunuz mu? Gördüğünüz gibi bu noktaya kadar geldiniz. Sizi daha uzaktan da getirebilirdik. Neredeyse biz kazandık. Bu noktada sizden istediğim birbirinize sırtınızı dönmeniz. Kurallar yine aynı olacak. Cevabınız evet ise bir adım ileri, hayır ise bir adım geri. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının yaptığı gibi bu ülkeyi müdafaa mecburiyetine düşerseniz sırt sırta verip hayatınızı ortaya koymaktan çekinir misiniz?
İşte tam olarak düşündüğümüz gibi.